Özlem'in beklenmedik kayboluşu herkesi endişeye sürüklerken Kenan olayın peşine düşer. Handan çevresinde olup bitenlere dikkat kesilirken diğer yandan bu karmaşık süreçte duygularını bastırmakta zorlanır. Özellikle Cansu'nun varlığı Handan'da giderek artan bir huzursuzluk yaratır. Fadi ise Özlem'in ortaya çıkmasının ardında onunla samimi bir bağ kurar. Özlem'in söylediklerinde kendinden parçalar bulan Fadi, derin bir iç hesaplaşmanın içine girer. Öte yandan Kenan'ın Kaşif'in tedavisi için ayarladığı doktor tüm aileye umut olur. Ayrıca kralın yaptığı küçük bir jest Fadi'yi fazlasıyla mutlu edecektir.